Asansör olduğu için. Bak bak ben geçeyim, bak bana. Yansıman çıkıyor arkada. Bu alüminyum folyoda bir şey var.
Bence giriyoruz burada.
Değil mi? Ben buna bir atılsam yırtılır bu. Lan.
Alüminyum folyo değil oğlum bu. Normal metal parlıyor sadece. Biraz yapamamışlar. Beyler yerde bok var lan. Yok ki şaka yaptım.
Little bitch steady if you ran, I got more packs. Tough fuck you shit hoe, I can't kiss that. Feeling for your love, that shit got some Kit Kats. 1, 2, 3, 4, that's at your front door. Little bitch steady.
Heh.
Ha, açılmış.
Beyler.
Aa!
Aha osurdum. Ne yapacağız amına koyayım?
Tam kim ışıktan?
Açıktı zaten bu.
Aha!
Allahümme. Fenerim yok.
Beyler bunu hiç kimse yapmayı akıl edemedi mi?
Fenerim.
Allah belanızı vermesin.
Giremedik ki biz buraya.
Hep beraber
Beyler burada.
Beyler bir dakika bir dakika beyler beni bekleyin arkadaşlar.
gelmek. Ananız!
Beyler ışıklı odalara gireceğiz.
Işık tutun, ışık tutun. Beyler durun durun durun, bende flashlight yok. Beyler biri benim yanımda dursun.
Gel.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Koş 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 koş.
Oğlum ışıklı odalara girin. Flashlight işlemez.
Bu nigga kim? Bu nigga kim? En öndeki kapıyı açtı şu an. Lan geri zekalı.
Ya kanka beyler.
Sakin ol İsmail.
Işık yok burada.
Işık yok burada beyler. Dikkatli. Her yere ışık yapsak gelemez ki bence.
Dayı.
Geliyorlar.
Ne yaptın lan oğlum sen?
Flashlight'a gelebiliyordur. Ha burada bir
Gelmiyor oğlum öyle. Aa bu ne la?
Öt babanın.
Gülen suratla bunlar sadece.
He.
Onlar çok.
Ama olayları çok büyük.
Jumpscare var mı? Ben bağırabilirim.
Ben kafa...
orta kapıya gideceksin. Ortada kapı var.
I got a niggas on me. Bismillah.
Oha.
Ha gir buradan.
Gir gir gir.
Işık yok.
Tam biz değil.
Aa üçüncü yer. Burada bizi yer yaratık kovalayacak.
Eğlenceyim.
Tam buraya yok.
Fenerim nerede?
Burada dümdüz
Bizim
Yere attım yanlışlıkla.
gideceğiz.
her şey gitti.
Aa evet, bizim her şey gitti.
Beyler koşmayın.
Bende zaten bir şey yoktu nigga.
Sanki benim
Nereye bakın ananı beni yakaladı.
Ben kaçırdım dönüşü kaçırdım.
Beni yakaladı. Mavi ekran geldi.
Ben dönüşü kaçırdım.
<laughs>
<chuckles>
Aa Rasim de patküt oldu.
Biz bu kim onunla geldik. Gel çık gir atak.
Giga Nigga ile Yuuta girmiş şeye.
Ben dönüşü kaçırdım ya.
Aa. Ödüm patladı.
<laughs>
Ben kaçırdım. Ben kaçırdım. Geri döndüm. Birini yedi orada. Ben girdim.
Rasim süratten gitti. <laughs> Lan benim fenerim yok.
Abi ya.
Abi kimse de fener yok.
Benim de yok. Şey. Hayır oğlum I'dan at çek yap. Öldü
Yok.
Hayır öldük.
lan bunlar, doğru.
Öldük.
Aga bir dakika ben şarkı açacağım. Bekleyin az lan. Aga niggas on me.
Bu ne?
İki tane bounty.
Lan kapı açıldı burada. Beyler beklesiniz, ben bir 5 dakika AFK ilerlemeyin ama.
Heh, geldim. Bana fener bulalım niggalar.
Anladığım kadarıyla bak doğuda, batıda, doğuda ve batıda iki tane şey var.
Biz burada yarraydık. Ben doğu batı neresi bilmiyorum. Doğu sağ, batı sol değil mi?
Doğuda ve batıda
Burada bir kol var.
unuttum ama.
Senin uçak kafede çektiğin kol mu acaba?
Doğu sağ, doğu sağ, doğu sağ. Bak doğuda ve batıda üç tane şey var.
Ben uçak kafede neyi çektim lan?
<laughs> Pilot şeyinde kol çek.
Ananı patküt ses çıktıydı.
<laughs>
Beyler. Doğuda ve <laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs> Aa beyler kapı açtım. Kanka ben motoru olmayan uçağı kaldırıyordum Rasim.
Oho.
<laughs>
Doğuda ve batıda 3 tane jeneratör var, onları açacağız. Bir de bir şey kovalayacak işte.
Işıkta kovalamıyordu değil mi bu?
Yok, bu kovalıyor.
Nasıl?
Bu ışıklı değil.
Yokum hala onlar var büyük ihtimalle. Aha.
Bak ışık yanıyor.
Buldum.
Arkandayız zaten maymun.
Tık tık. Tık tık.
Ben bir yere mi düştüm lan?
Açtım.
Beyler bir Berat fenerin var mı?
Yok.
Nasıl yok?
Baya.
Sen ölmedin ki.
Ben öldüm. Rasim'den sonra ilk ölen benim.
Ben ilk ölenim. Oğlum iki kişi geçmediniz mi siz Hüseyin'le?
Tamam ben
Aa burada var bir tane.
Aa burada da var.
ondan önce öldüm ya.
Tamam.
Ondan önce öldüm ben.
Kapıyı bloklamayalım.
Biz nasıl geri döneceğiz? Ben yol hatırlamıyorum.
O ne lan, masada bir şey var. Fener var. Aa! Oo, ama kapı açılmıyor. Oraya nereden geçeriz?
Oğlum oç musunuz? Niye ben siz devam ediyorum?
Ya bir şey mi yaptık? Geri zekalı, aynı yerdeyiz.
Bulmacayı çözmeye çalışıyoruz. Geri çık geri Rasim.
Koşamıyorum. Koşamıyorum.
Yok oldu. Yok oldu. Yok oldu.
Bu ne la, bu ne la?
Despawn oldu beyler.
Bana ekran bir şeyler çıkıyor. Poppy Playtime gibi.
Despan oldu ya.
Aa ben akıl sağlığımı yitirdim.
Kafayı yiyorum.
Kafayı yiyoruz kafayı.
Aa ben de yiyorum.
Ben öldüm.
Abi.
Benim kafa gitti beyler.
Ben de yedim.
Ben de akıl
Ben de benim de
O benim kafa 1
sağlığımdan gittim.
<laughs>
milyon.
Hüseyin Nigö.
Ben öldüm.
Öldüm lan.
Evet ben de öyle
Ben de.
Akşamlar öldüm.
öldüm.
Ha?
Ben de öyle öldüm.
Bilmiyorum.
Herkes öldü.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Işığımız da yok şimdi ne bakayım.
Evet.
Oradan devam ettim. Ama en azından akıl sağlığımız yerinde.
Tamam oğlum orada yerdedir ışıklarda.
Hayır oğlum buradan devam edelim. Ablamız da burada ama değil mi?
Tamam, ben yemeğe gidiyorum.
Önümdeki iki ışıksız gidiyoruz beraber.
Ben yerde ışık vardır diye bakıyorum.
Beyler beni beklesenize. Beyler.
Ne yapıyorsunuz beyler?
Burada ölmedik mi biz?
Gel Berat, bence yürürüz buradan gel.
Gel gel
Beyler ne yapıyorsun?
Bir şey geldi, bir şey geldi, bir şey geldi.
kapı var gel.
Sen miydin o?
Orada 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 orada.
Lan ne yapıyorsunuz?
Gir içeri.
Orada ananı satayım açtım yürüyordu.
Escape the Backroom oynuyoruz.
Putin gibi yürüyordu şerefsiz, altıma sıçtı.
Ben de geleyim mi?
4 kişi kanka fullüz.
Ha tamam.
Altıma sıçtım amına.
Erken gelseydin ISO yerine sen gelirdin.
Yok yok. Sorun.
Oh.
Oğlum burnundan bok akıyor.
<laughs>
Bu ne?
Ananı, ananı.
Orada oğlum orada. Biz getirdik onu buraya, adam ol.
Ya siktir git, sen kimsin bak çocuğu.
Oğlum ışığımız yok, ne bok yiyeceğiz? Çık gerizekalı.
Siz nerede öldünüz beyler?
<laughs> Ay ben bir AFK.
Bir dakika, bunu tutsam kör olmaz mı? Sonuçta bu parlıyor.
Aynısını az önce ben sordum maymun.
Beyler.
Götümü kokluyor maymun.
Lan beyler. Siz nerede öldünüz?
<laughs> Şurada öldük de orada yok şeyler ve onun önündeki oda var bir tane, orada da kız var Kur'an yırtan.
Nerede öldünüz?
Gelin belki
Gel.
Aa burada bir şey var la, burada bir şey var.
despawn olmuştur şeyler.
Blinded and run.
Fenerler despawn'dır belki.
Beyler depar atayım mı? Ölürsem öleyim.
Fenerler burada.
Neredesiniz lan? Geri mi döndünüz? Kanka bir tane feneri bana bırakın.
Ama daha bu sefer sana vereyim, geçen bendeydi. Al.
Oh Allah'ım çok şükür.
İsmail gel buraya.
Gel ben kızın yanına gidiyorum.
Lan burada kız.
Hayır lan kız orada değil, gerizekalı kız burada.
Mal burada.
Daha demin gördük kızı. Gel gel solda. Şurada gördüm. Ben bait diyeceğim.
Neredesin?
Çık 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 çık.
Nerede? Karşımdaydı en son. Aa orada orada orada.
Temiz. Gördüm gördüm.
Önüne geçmeyeyim dur. Ben senin arkana geçsem İso İso İso.
İso devam et. İso korkma korkma İso.
Efendim.
İso gir. Gir gör, yapamaz bir şey.
Tamam oğlum, ışığı tutuyorum zaten.
Bak amına koyayım.
Elektriğe sokmamız gerekmiyor mu oğlum? Burada bir şey olmuyor mu?
Hayır. Oha öldü lan.
Ne oluyor lan? Hayır oğlum.
Lan Berat. Allah.
Berat.
Geri zekalı, geri zekalı.
Oğlum bu beni yaratıktan daha çok korkuttu.
Geldim.
Lan.
I got the new bodies on me.
Ben kafayı yedim de öldüm he. Ananı sikeyim.
Ne?
Ananı sikeyim. Oraya herhalde.
Apartmanla ilgili bilgi vardı. Diğer videoda vardı şey. Burayı hatırlıyorsunuz mu?
Şaşıl lan.
Kitap olması lazım.
Ne zaman asansörden geçti?
Burada ben mavili bir şeyler gördüm ama.
T-R-U.
Neydi şifreler?
İ T artıyor.
Yazıyordu burada.
Dur bekle. Belki bilgisayarda bir şey değişmiştir.
I heard you.
İşte ona bakıyorum ben de.
Aa, bir şeyler açılmış. Yeni dosyalar açılmış.
Biz ilerledikçe
Ana harbi.
Yo hayır.
buradaki dosyalar açılıyor.
Yo hiçbir şey açılmamış oğlum, hepsi aynı.
Ben tekrardan run dedim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz siz de deyin.
Hepsi aynı oğlum. Hiçbir şey
Hayır oğlum.
Ben de dedim be.
açılmamış.
Hepsi aynıymış, kapalı.
3 tane açılmış da.
Arkadaşlar run desenize bir.
Bak 3 tanesi açıktı zaten.
O Abandoned Office falan açık mıydı oğlum?
Açıktı.
Kapalıydı sanki.
Ofis mi var sizde?
Açıktı.
Bende yok
Bizde ofis yok.
Dur ofis yok ki level.
Abandoned Office Office.
Evet bende de yok. Ben level 0'la garaj.
Bende var şu an, ben bakabiliyorum.
Sen hangisisin?
Level 0'la garaj var.
En asansörün yanındaki.
Burası. Ha.
Ha.
Bir ben de bakayım biraz. Göstereyim mi?
Dur nasıl çıkıyorduk ha?
F.
Harbi nasıl çıkıyorduk?
Ay bir dakika bir dakika.
Oğlum bende burada da yok. Rasim acaba sunucu kurduğu için onda mı gözüküyor sadece? Saçma olur ama.
Allah Allah ofis. Ne yazıyor peki Rasim onu söyle.
Abandoned Office yazıyor. En sağ üstteki açık bende.
Allah Allah. Oku bakayım.
Sadece mobilyalardan oluşan bomboş bir ofis yapısı. Bazı odalar cama sahip. Bazıları komple karanlık. Bazı camlar kapkaranlık değil. Dışarıda tuzaklar var. Ve ha beyler, ofisteki kaç tane damacana olduğunu sayacağız.
Aa binalar var harbi.
O ne oğlum?
Kaç tane kitap olduğunu, kitaplık olduğunu sayacağız.
Bir tane bir anasının
Kitap.
Bu alan içerisinde mi? Bu alan içerisinde.
Şu kitaplar sayılmıyor değil mi?
Bu kitaplar, kitaplar, kitaplar.
Kitaplık diyorsun çünkü.
Kaç bak bu oda içerisinde.
Kitaplar. Ben kitaplıklı bir oda bulmuştum ama.
Bir dakika. Bu otomatın üstündeki.
Hayır hayır. Beyler bir dakika. Bu oda içerisindeki kitaplar, masalar, sandalyeler, bir de su şeylerini sayacağız işte.
Oğlum bu otomatın şeyli grafikleri niye bu kadar kaliteli?
Bir tane su
6 tane kitap var burada.
<laughs>
Bak burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kitap var.
Oğlum şurada da var kitaplar Berat.
Oğlum bak bu otomatların üstünde resimler var ha.
İşaretledim abi.
Berat şurada da var Berat.
Onlara baktım. Nerede?
Bence bunları da sayalım. O otomatın üstündeki şeyleri de sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Masa ve sandalyeleri de sayacağız ha.
6 tane var oğlum şeyde.
1, 2, 3, 4,
Tamam.
İso, İso neredesin?
Damacana bir tane var.
İso gel benimle.
Zıplıyorum zıplıyorum ortada, zıplıyorum ortada.
Benle gel. Benle gel. Gel benimle.
Kimsin sen, hangisisin?
Tak kapı
Buradayım
5 masa
açıldı.
burada.
var.
He tamam bak bu el yapan benim.
Açtım kapıyı.
Burada not gibi bir şeye erişim yokmuş, etkileşim
Merkezde flashlight oldu değil mi?
Evet.
yok. Kapı kapanırsa diye bak belki yaparım.
Allah. Ya öyle bir şey yok abi ben çıkayım.
Geldim.
Ha bitti.
Tamam haydi. Tamam sayıyorum.
Hadi hadi bas bas direkt bas. Sayma.
Sayıyorum.
Lan bas oğlum bas.
3 2 1.
Oğlum ben diğer hepsine bastım diyorum sen anlamıyor musun? Hemen niye basmadın? Sönmüş benim bastıklarım. Beyler geçin siz.
Yok oğlum onunla alakası değil. Onunla alakası yok.
Geçin siz.
Kanka bence aynı anda basmamızla hiçbir alakası yok.
Hayır oğlum
Evet.
Aynı anda değil zaten.
sıraya göre yapacağız çünkü.
Şu içeride bir yer bir şey yazıyor mu? Ne oluyor lan?
Çocukluktan yaşlılığa göre yapsak.
Evet. Aynısını diyecektim. Aynısını diyecektim. Küçük çocuk burada, tamam ona bastın.
Küçük.
Diğeri orada bak. Bak şurada
Genç burada.
Bir saniye durun, bekleyin.
şurada. Lobinin orada.
Bunlar basılı hala. Bir bekleyin, hiçbir şey basmayın. Bir basmaları gitsin. Tamam. Bas ona da.
Tamam.
Tam şurada şurada.
Tamam gelin.
Tamam buna gel, buna gel. Hayır hayır. Basayım mı ben buna?
Bas ona. Bas.
Bas bas.
Bastım.
Ha bu İsmail'miş lan.
Bas. Hah.
Açıldı aha.
Aha aha.
İsmail. Ben Hüseyin'i İsmail sandım amına koyayım. Tamam, burada
Ulan neydi?
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye.
sonsuz odalar var.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Beni bekleyin, beni bekleyin. Yere attım ben galiba şeyimi.
Aa böcek.
Orası safe zone gibi bir şey.
Heh.
Sikeceğim
Bir dakika
Neredesiniz?
onları. Çık.
böcek var bir dakika. Böcek spreyini takacağız.
Çık sikeceğim onları, çık. Çık sikeceğim onları. Hadi bakayım, yatın aşağı.
Bu ne lan?
Ne bu?
Bunu bir şeye verecektik. Ha buna buraya atacağız, buraya atacağız, buraya atacağız.
Bu şey hız veriyormuş.
Aa gelin.
Hız veriyormuş bu böceklerden düşen.
Buradan ne yapacağız? Buradan ne yapacağız?
Bunu at, buraya atacağız şeyi. O jelleri toplayacağız, buraya atacağız diye hatırlıyorum.
Bir dakika, burada bir yerler var. Gelsenize bir yanıma.
Evet.
Bende jel.
Böcek ilacı olan biri gelebilir mi yanıma?
Aa attım.
Bakın şu uzun koridordayım. Böcek ilacı olan biri gelsin. Selektör yapıyorum.
Ha gördüm.
Aha.
Anahtar vardı.
Flashlight var.
Beyler şu şeyin anahtarını ver.
Buralar lootlanacak yerler galiba.
Tamam tamam.
Ananı ne oluyor lan?
Gelin bir başa. Ortaya gelin, ortaya gelin, ortaya.
Bir saniye.
Ne verdi? Ben ona şey attım.
Kapının anahtarını verdi.
Oğlum bak Berat, bura çok pis devam ediyor ha.
Ha, 3 tane böcek öldüreceğiz beyler. 3 tane böcek. 2 tane kaldı yani, 2 tane. Lan ben deliriyorum. İçecek.
Ben de deliliyorum.
Al. Attım yere.
Kapı açıldı lan burada, bir tane kapı açtınız.
Etki etmemiş lan bu bana.
Oğlum bu Zula'daki düğün salonu lan.
Lütfen.
Bu ne lan?
Yok ki oğlum flashlight. Almadım ben.
Nasıl yok oğlum, almadınız mı?
Levyeyi de almadım.
Eş.
Suyu ben içtim. Flashlight'ın bende.
Onun benim ev lan.
Az.
Gel. Bir şey olursa kaç.
Yok Berat. Ben senin için
Bir şey olursa kaç.
Gerek yok.
bakıyorum.
Yok yok gerek yok.
Onunu.
Tam bir baksana Rasim, bizi izlesene bir.
Heh.
Tamam. Çekil Hüseyin, yürü. Birbirimizi kovalıyoruz.
Dur ben size doğru geri geleyim o zaman.
Köşe kapmaca oynuyoruz.
Ha, Berat'ın kapısının önünde.
Bak sen sola ben sağa. Hem bak böyle.
Şerefsiz herif.
Hüseyin bence ayrılma vakti.
Hayır. Siktir git.
Zaten.
Damn.
Berat.
Damn.
He.
Kovalıyor. Öldüm Berat. Geçiyor.
Hala mı?
The sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other.